Merhaba sevgili Türk Sırları kanalımın takipçileri, kanalıma hoş geldiniz. Çağatay'ın Hazal Kaya ile evlendikten sonraki şok açıklaması. Tüm detaylar haberlerimde. Haberlerime gitmeden önce kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kanalımı takipte kalın. Ünlü oyuncu Çağatay ve güzel model ve oyuncu Hazal Türk televizyonlarında tanınan Kaya, magazin dünyasında da bomba haberlerle gündeme geldi. Çağatay ve Hazal Kaya'nın evliliği, magazin basını ve hayranları tarafından büyük bir gizem olarak değerlendiriliyor. Ailesi ve yakın arkadaşlarının katıldığı küçük bir törenle evlendi. Mü, İstanbul'un tenha bir köşesinde romantik bir sahil kasabasında gerçekleşti. Bu gizli törenin ayrıntıları basına sızdırılmadan önce sadece en yakın çevre tarafından biliniyordu. Düğün töreninin ardından basına açıklamalarda bulunan Çağatay, böyle ani bir karar almamızın birçok nedeni var, sözleriyle gündemi şok etti ve medyadan uzak durmaya çalıştıklarını söyledi. İlişkilerinin başlangıcından beri baskı. Çağatay, aşkımızı halkın gözünden uzak, sadece bize ait bir dünyada yaşamak istiyorduk. Sürekli medyanın ve kamuoyunun gözetimi altında olmak ilişkimizi yıpratıyordu. Ani olmadı, uzun zamandır planladıkları bir adımdı. Haberimin sonuna geldim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek ümidiyle. Güle güle. Bizimle kalın sevgili dostlar. Kırmızı Kalp.